Herkese merhabalar. Öncelikle Y K S tayfaya seslenmek istiyorum. Arkadaşlar, msü başlığı diye bu videoyu izlemezlik etmemenizi rica ediyorum. Analiz, istatistik, e, tahmin, bunları nasıl yaptığım ve bunlarla ilgili nasıl sonuçlara varabildiğimle ilgili, e, bir öngörüde bulunabilmeniz açısından bu videonun önemli olduğunu düşünüyorum. Sizlerden çok önemli bir ricam var. Yani bunun karşılığında herhangi bir ücret vesaire istemiyorum bildiğiniz gibi. Tercih döneminde gelip en azından bir videolarımı izlemenizi, tercih dönemindeki tahminlerime bir bakmanızı sizlerden özellikle rica ediyorum. Çünkü iki bin yirmi yılında birçok bölüm, birçok üniversitenin sıralamalarını neredeyse nokta atışı diyebileceğimiz düzeyde tahmin ettik. Şimdi de msü, e, mülakat taban puanları kaçta kapatır sorusuna da, e, daha önceden bir videomuzda cevap vermiştik. Şu anda da kıyaslama yaptığımızda çok net doğru bir şekilde yanıt verebildiğimi gördüm. E, bu tabii ki beni şahsen mutlu etti. E, o video özellikle biraz problem olmuştu benim için. Sebebi de şu: ben analizleri yapıp öğrencilere sunmuştum. Fakat öğrenciler bunu biraz daha, e, farklı algıladılar ne yazık ki. E, olumsuz birçok yorumla karşılaşmıştım. E, bir sürü ilk kez bir videoma o kadar dislike gelmişti. Ve bu da ister istemez beni o videoyu kaldırmaya itti. E, şimdi o videoyu tekrardan açtım. Yani dilerseniz o videoya gidip izleyebilirsiniz. Ben şimdi ne tahmin etmiştim, ne oldu? Ondan bahsedeceğim. Onu ifade edeceğim sizlere. Şimdi şöyle ekranı öncelikle paylaşmak istiyorum. E, bu gördüğünüz arkadaşlar bizle ilgili yapılan ne yazık ki yani olumsuz yorumlar. Tabii ki bunlardan bir sürü vardı. E, ben videoyu gizliye alınca birçok yorum gitti ne yazık ki. Öyle bir şeyi varmış YouTube'un da, bilmiyordum. Ee, işte burada ne diyor? Bakın, bir bilirkişi cahilliği olduğunu söylüyor. Yani benim cahil olduğumu ifade etmiş arkadaş. Şimdi birazdan kıyaslayınca cahil miyiz değil miyiz görmüş olacak arkadaşımız. Birçok yorum var. Yani alakasız, mantıksız. Ee, hocam kafanız niye kel diyor mesela. Yani işte bir yerden hınç oluşturup öğrenci, e, farklı farklı ifadeler kullanıyor ne yazık ki. E, gördüğünüz gibi farklı farklı işte msü nedir bilmez diyor mesela. Ee, özellikle şu M C Burn, e, yakamızı bırakmadı yani. Sürekli farklı farklı zamanlarda, e, farklı farklı videolarımın altına yorumlar yaptı. İşte bakın videoyu silmişsin diyor şurada. E, burada yazık diyor. İşte kanalı kapat diyor vesaire, farklı farklı yorumlar yapmıştı. Şimdi peki ne oldu arkadaşlar? Ben ondan bahsetmek istiyorum size. E, sonuç ne oldu? Birincisi Hava Harp Okulu arkadaşlar. Ben üç yüz yetmiş civarı bir puan olacağını ifade etmiştim. Artı eksi on puan koymuştuk. Ama Hava Harp Okulu'nun kontenjanının biraz arttığını da o zaman ifade etmiştik ve üç yüz elli altı puanla kapattı.
Yaklaşık dört puanlık bir firemiz var burada. Kara Harp Okulu Deniz Sahil Güvenlik üç yüz yirmi demiştik. O da arkadaşlar üç yüz on puanla kapattı gördüğünüz gibi. Kara Harp Okulu üç yüz on eşit ağırlıkta üç yüz onla kapatır demiştim. üç yüz dokuz puanla kapattı. Sadece bir puanlık oynama var arkadaşlar. Dikkatinizi çekiyorum. Sözelde ise henüz bir taban puan veya yaklaşık sıralama yoktu arkadaşlar. Ben üç yüz elli civarı kapatır arkadaşlar demiştim. Yani burada tabii ki net konuşamayız demiştim ama üç yüz ellinin çok da altına inmeyeceği kanaatindeydim. O da arkadaşlar üç yüz kırk bir puanla kapattı. Buna dikkat edelim. Gelelim bayanlara. Bayanlar kısmında da Hava Harp Okulu, Hava Harp Okulu için üç yüz doksan iki demiştik. üç yüz doksan beş ile kapattı. Kara Harp Okulu yine üç yüz doksanla kapatır demiştim. üç yüz seksen beş ile kapattı. Yani görüyorsunuz her biri, e, neredeyse birebir aynı gibi. Kara Harp Okulu eşit ağırlıkta üç yüz yetmiş demiştim. üç yüz yetmiş dört ile kapattı. Astsubaylık alımlarında bize bir sürpriz yaptılar. Şu puan türlerini kaldırıp genel puanla alım yaptılar. Ama burada da yine iki yüz yetmiş beş gibi bir puan karşımıza çıkıyor. Yani iki yüz altmış iki yüz seksen tahmin etmişiz biz. E, iki yüz yetmiş beş ile kapatmış. Yani yine yakın bir tahminde bulunmuş olduk arkadaşlar. E, birçok kanal, Instagram vesaire gördüm. E, hiçbir kanalda bu şekilde net, bu kadar yakın bir tahmin yok arkadaşlar. Ne yazık ki. E, zor bir şey değil aslında. Yani basit anal-, basit analizlerle ulaşılabilecek veriler. E, hatta çok takipçili, hatta ismini de vereyim, M S Ü Hazırlık diye bir Instagram hesabı. E, daha iki üç gün önce en fazla artı eksi on oynar arkadaşlar şeklinde ifade etmişti. E, ben de böyle ifade etmiştim. Bu şekilde yani M S Ü tayfaya bu süreçte ben başarılar diliyorum. Umarım hak edenler gerçekten bu alanlarda çalışırlar, bu alanlara girerler. Gerçekten istekliler bu alanlarda çalışırlar. Çünkü çok kritik, çok önemli alanlar. E, sadece iş için, sadece iş sağlamak için bu alanlara gidilmesi, e, çok da bana doğru gelmiyor işin gerçeği. E, gerçekten istekli kişilerin girebilmesi duasıyla diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Tercih dönemi Y K S tayfayı mutlaka ama mutlaka bekliyorum. Özellikle Y K S'den sonra kaç net kaç sıra gibi bir videoda çekeceğim arkadaşlar bu sene. Ee, sizlerden ricam o videoyu da mutlaka izlemeniz. Yaklaşık olarak tahminde bulunup, e, en azından tercih sürecine biraz daha hazır girebilmenizi sağlamak istiyorum. E, kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.